1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti 22.104 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Asgari ücret nihayet açıklandı ve 22.104 lira gibi insanlık dışı ve açlık sınırını ancak karşılayan bir ücret olarak belirlendi. %30 zam yapıldığı anlaşılıyor. Yapılan 4 toplantıda da herhangi bir rakamın telaffuz edilmemiş olması aslında bunun bir tiyatro olduğu ve sonunda asgari ücretlilerimizin açlığa ve yoksulluğa mahkum edileceğini bize önceden öngöreceğimiz belirtilerdi ve maalesef korkulan oldu ve 22.104 liralık bir ücret belirlenmiş oldu. Bu ücret %30 artışı neye göre belirlediniz? Geçen yıl gerçekleşen bu yılın enflasyonu %47 resmi rakamlar, gerçek enflasyon %80.
Sayın Emir, lütfen tamamlayın.
Geçen yıl 17.002 lira yapıldığında onun üzerinden resmi olarak %47 enflasyon gerçekleşti. Gerçekte asgari ücretlinin enflasyonu %100'lere yakın ama buna rağmen %30 gibi bize göre asla kabul edilemeyecek bir rakam verildi. Biz bu rakamı kabul etmeyeceğiz. Milyonlar kabul etmeyecek. %60'ı asgari ücretlilerin maalesef ülkemizdeki ücretlerin %60'ı asgari ücrettir. Asgari ücret bir temel ücrete dönüşmüş durumdadır. Dolayısıyla tüm çalışan kesimleri son derece olumsuz etkileyecek bir rakamdır. Biz bu asgari ücreti kabul etmeyeceğiz. Asla boyun eğmeyeceğiz. Gök kubbeyi başınıza yıkacağız ve alanlarda, meydanlarda halkımızla birlikte açlığa mahkum ettiğiniz işçilerle birlikte size bu iktidarı da dar edeceğiz. Bunu da böyle bilin.
22.400 liralık bir asgari ücret ne insani ne vicdani ne de ahlaken kabul edilebilir. Bunun açıklanmasını kabul etmiyoruz. Bu bütçeyi buradaki oylarınızla geçirebilirsiniz ama bu bütçe halkın direnciyle sokaklardan asla geçmeyecek. İşçiler, emekçiler bu sizin bu zalimane anlayışınıza karşı direnecek. Bunu böyle bilin. Evet, TÜİK'in rakamı ortada %47-48. Yeniden değerleme oranı ortada %44. Merkez Bankası daha 2 gün önce yıl sonu enflasyon rakamını %45'in üzerinde revize etmişken siz işverenlerin, iş insanlarının teklifini aynen geçirdiniz.
Evet, onlar da bu rakamı öneriyorlardı. Siz ne sendikayı dinlediniz, ne muhalefet partilerini dinlediniz. Gittiniz, iş insanı belirlediniz. Açlık sınırı 21 bin lira. Geçen sene açlık sınırı 13 bin lirayken 17 bin belirlemiştiniz. 4 bin lira fark vardı. Bu sene 1000 lira fark var. Dolayısıyla yoksulluk sınırı 72 bin liraya çıkmış. Neredeyse yoksulluk sınırının dörtte birine indirilmiş bir asgari ücret var. Bütün bunların nedeni uyguladığınız yanlış ekonomi politikalarında, yanlış siyasetinizde saklıdır. Neden mi? Çünkü enflasyonun nedenini yanlış yerde arıyorsunuz. Hala yoksulların sırtından bir istikrar politikası geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bu demode olmuş anlayışınızdan bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Kaynakları emekçiye, kaynakları halka vermek yerine savaşa harcamaya, saraya harcamaya, sermayeye peşkeş çekmeye devam ettiğiniz sürece bu yoksulluk devam eder ama bu yoksullar sizden bunun hesabını mutlaka sorar.
22 yıldır belki ilk defa bu kadar enflasyonun altında kalmış bir asgari ücret zammı yapılıyor. Yılın ortasında zam yapılmadı. Bir yıldır çalışan maaş zammı almıyor. Asgari ücret yaygın ücret haline gelmiş. Cevdet Yılmaz'ın ifadesiyle, Sayın Cevdet Yılmaz'ın ifadesiyle SGK'lıların %42'sinin asgari ücrette ayakta kaldığı bir yerde bu zam çalışanı mahvettiği gibi sizi de yıkacak arkadaşlar. Çok yoğun tepki var. Kabul edilemez. Biz İYİ Parti olarak zaten teklifimizi, önerimizi söylemiştik. Ama denge öyle bir bozuldu ki şu anda atılan adımlar hem açlık sınırının altında hem yoksulluk sınırının altında. Bakın tüm vergi, harç, cezalara yeniden değerleme oranı olarak %44 zammı uygun görüyorsunuz. Ama çalışana gelince bu ancak %30'da kalıyor. El insaf diyorum, yazıklar olsun diyorum. Teşekkür ederim.